Pek var güzel abi. He <laughs> abi. Çek bir fotoğrafımızı için. Konuş konuş. Ne konuşacağım abi? Lan az önce aşkı... bülbül gibi ötüyordun ya. Ticaret aşkımızı öldürdün. Ne konuşacağım? Az önce, önce bülbül işte gibi ötüyordun. Ben de dedim abim iki kahve vereyim dedim. Yani para falan da alayım. Onunla bir selfie çekeyim yeter. Mahalledekilere hava atacağım. <laughs> Brad Pitt'i gördüm diye de. Daha çok seni Kenan'ın mizoloğuna benzetecekler. Bak bunu da çok. Çay içmediğini de çek ha. Rezil olacaksın diyeceksin. O, iltifatlara çay mı içmeyeceksin? Bak doldururken. Ben oğlum bırak çay pislik evet, içinde. Çek şöyle çek. Pislik içinde lan şey. Çay mı? Al bak Baksana al, al. Nerede yaptın lan? Güzel abim benim. Suyu nerede buldun? Senin de dışın pis ama için temiz için için. <laughs> Bu da aynen öyle yani. Halilettin sen var ya. Sen bunu iç 10 yaş gençleş. Suyu diyeceksin. denizden mi aldın? Suyu mu? Aynen abim denizden. Yarısı tuvaletten yarısı. Denizden yarısı. Balgam yarısı. <laughs> Neyse abi benim sana Bak yengemizin... Abi midem bulanıyor, iyice midem bulandı. Yengemizin elleri yanmasın diye iki tane de bardak koyuyoruz. Starbucks'ta göremezsin bu özelliği. Bak yengeme şeker atmadım. Ben ne yengesi amcamı tutuyor. Şu kaşık senin dudaklarına çarpsın. Ben Allah belanı Amcanın bela. kızını da çek, sonra amcana gösterirsin. Ne eniştem benim. Kaç şeker atayım. Şeker atmamıza gerek yok. Senin her yudumun beş şeker senin evet, dudaklarına evet. çarpsın yeter zaten. Ne gerek var? Tam çakal ya. Üç tane atayım mı <laughs> abi? He? Üç tane. Sen nerede, oturuyor? E sen nerede oturuyorsun? E sen orada oturuyorum abi sen. Belli zaten. <laughs> sen abi. Bahçe Bahçeli evlerde. Bahçeli evlerde. On numara beş oldu. Üç tane atıyorum abi. He? Bir, iki, üç. Yengem sen. <laughs> ee, eniştemin amcanın oğlunun kızı kaç şeker? Bir, iki, üç. Standart şekerler. Şöyle buyur abi. Öyle ben Önce bayanlara abim. Sen de yakışıklı olduğun kadar da centilmen olsan zaten yengeme çay yerine... Odunum oğlum lan odun abi. odun. Estağfurullah sen de bir kerestesin. Benim <laughs> öyle <laughs> yengem. <laughs> İtmeye bak ya. Al yanında bulursun Eniştemi mi sana ne oluyor yengem parayı mezara mı götüreceksin kefenim cebi yok al şunu ya Allah'ım yaradım al Al İlla diyor sen benim ayaklarıma kadar getir Şöyle göreceğim <laughs> afiyet olsun Gelelim kuru fasulyenin faydalarına. Gidil abi iki buçuk beş maaşlı serbest. Bakalım yakışıklı olduğu kadar da cinsin vermişsin. Hayırlı işler kolay gelsin. Biz de pazarlıksız mal alınmaz. Aynen abiciğim zaten üç altı yedi ben sana iki buçuk beş yaptım. Pazarlık pazarlık. Gözlere bakar nerelisin olmaz. nere? Ben mi nerelilere benziyorum? Kars, Vegas, Ligor, Texas. Kastigor mu? He. Ama. Sen abi. Oo. Abi evimiz Adem ile Havva'dan gelmedik mi? Ne gerek var? Oo yapmaya. Önce onu doğurdu, önce onu sonra senin annenin geldi benim annemi. Hepimiz zincirleme akrabaysan Sen yuhu diyorsun ya. Sen de benim akrabamsın yani. <laughs> İster miyim? Benziyoruz ama. Var bir ha. He. Sen biraz daha yakışıklısın. Ben <laughs> yere gideceğim. Ya ben işte gözümü attın kapat şunu Allah'ını seviyorsan papaz ettin bizi kapat. Ya.